Yıllar sonra oynarım bak. Ben şeyle nasıl oynayacağım la? Kolla. Neyse. İbrahim. İbrahim geleceğim mi İbrahim? İbrahim geleceğim mi İbrahim? Dur ben buradan. Yayına kim gelecekse çabuk olun la. Öyle yaptık abi. Çabuk olun hadi çabuk olun. Çabuk çabuk çabuk. Yayını beğenin, yayını beğenin. üç dört tane hesaptan beğenin, millet görsün. Gir gir iyi iyi. Girdin mi? İbrahim Avanag'ı davet et. Beğenin. üç dört tane hesaptan beğenin. Yayını beğenin, millete geçsin. Yes ne ula? Efe yayını beğen Efe. üç dört tane hesaptan beğen Efe. Vallahi koldan oynayacağım artık, bak nasıl oynayacaksak. Allah fırsat versin.
Güncelleme var kaç? Sen gir. Ne güncellemesi var la? Ben içeri gelip zaten çıkarım ama üç yüz megabayt şeye mi gidiyor diye yarım saate la. Neyse. O zaman ben bir ekipli gireyim. Ki ben oynayamam yoksa. Ben kolundan oynuyorum ben. Klavye mouse'dan oynamıyorum. Saat on gibi de Valorant yayını yapaz, yapacak. Bugün yayın günü. İnşallah bundan götürüp bakalım nasıl edecek. En fazla bir saat hakkımız var bunda da. İyi, ben nasıl adam öldüreceğim? Ay şu an bot gibi oynuyorum. Aha. Nasıl kaçırma? Vallahi nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Allah fırsat versin. Vallahi. Yayındayım. Davarolara buraya gelin bakayım. Nereye? Ben, ben buraya atarım. Bunu kaldırak. Niye ses gelmiyor la? Ha. Bir kişi düşmüş bizden de. Alo mu? Türk çıktı la. Nasıl konuşacak, hangi tuşla? Evet. Bot geliyor ulan. Bunda aim bot var Allah'la de. İyi, nasıl mermi değişecek? Ha. Git. Şuradan bir. Koş bakalım. Oğlum bunun grafikleri mi değişmiş lan? Valla ben bu iti yapamam. Ben direkt böyle. Bu it işi zor. Ulan yüzüme bak ha.
Var oyun şimdi. Üf. Ah yarasın. İbrahim göremiyorum İbrahim. Bu ne oğlum? Nereden geliyorlar siz? Ya Allah. Ula ben abi ula paslamıyoruz abi bazen ya. Ulan çık çık. Ula namussuz. Nerede ses geliyor lan? Oyun mu gitti? Ne oldu la? Allah Allah. Ula ula ula. Ana! Ula namussuz ula kavat. Çık la dur. Çık abi buradan kavat oğul kavat. Dur bakalım ne yazıyorsun İbrahim, ne yazıyorsun oğlum, kim yazıyor? Niye kötü oynuyorum bu ne mi? Ula bu kolundan oynuyorum la ben bunu. Bugün bana bir şey oldu. Gerçi de bu, bunu kolundan oynuyorum da. Kolundan ben iyi oynayamıyorum Efe. Onun için fark ettiysen oynayamıyorum abi. Kol oyuncusu değiliz biz. Abi bizimkiler zaten bot gibi la. Allah Allah bin alacak işte. Dur. Niye böyle? Nasıl oluyor? Böyle mi? Nasıl var? Çık ula bir. Bunun şeyler de mi değişmiş la? Konsol farklı abi.
V S M'de. He ben de kullanırım. O, o iş tutmaz. <laughs> V S iş tutmaz. Ben kullan oynayamam. Oğlum bu it yapamıyorum ben. Ne ter yeneceğim? Ha bu nedir la? Ola sıkmayaydın o vah ocağımızı söndürdü ha. Ne olacak? Abla sıkmayın la. Dur ben sıkayım ya da. Ula. Neyse. Ne oluyor la? Ula. Ya dur. Gel. Aha patladı. Aha patladı. Evet. La. Oha. Oynayamıyorum ki. Hala buna ne olmuş la? Abi benim buram mermi mermi hep bitirdiler bunlarla. Abi tepesine kuramam mı la dur. Ha bak. Ulan sen senden korkacak ulan korktuk ulan. Bunlar kimdir? Ulan bana mermi lazım. Az dur bir top toplama la. Mesela Allah bela versin. Abi, abi ne inanayım? Abi gelme la bir gelme la. Ha ben bir şey yedim sen kaldın ha buradan bir git. Aa, ana yedik. Ola bunu ola ola bunu ola cudam niye la? La soyka git buradan. Ola Allah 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 bir şeyler yedirim de. Aa, kim öldü? Adam gitti. Ay sen Allah bela. Ya bunlar burada bizim neye getirdiler bunlar bizi buraya? Ben anlamadım ki. Ulan ben halı kaç ulan.
Aha nanayı yedik. Allah fırsat versin. Allah sen bize acı yarabbim. Ula beni kaçır ula ula ula. Ula beni ula benim ula. Ula kaçacağım dur. Ya Allah. Ya Allah. Allah fırsat ver ya Rabbi. Amin. Az dur bir az dur çık çık. Çık ula. Vallahi sen öldürürsün. Haydi. Ben yokum ben yokum. Bunları öldür ha. Abi yok <laughs> konsolla oynanmıyor ya. La bunu nasıl oynuyorsun la konsolla? He alırım alırım işim yok da. La dur. Sen bir saat sonra çıkacağım ben. Senden mi uğraşayım? Nasıl sonraki maç ya? Dur lobiye dur. Ya şimdi klavye mouse takayım ses yok. Ben neydim? Ses olsa şimdi ben neye davet edir abi? Sen gel ben neye gelirim? Anladın mı? Ne ettim valla? Aa, la sesim gelmez konuşamam la. Bunu ayarlamadım. Bakayım Allah çift yapak. Allah fırsat versin ya Allah. Allah yine sesini azalıyoruz. Dur ben bu yayın mantığını oturtturmam lazım la böyle kafaya göre olmaz. Abi oğlum sen zaten hayrına kimse. Kaan'dan oynuyor, Kaan da oynamıyor, ben de Allah fırsat versin. Ses gelim gelmiyor.
Sesin geliyorsa yayından söylesene.
Ulan sesin gelir de az konuş. Ben benim için gelmez. Benimkini ayarlamadım ben.
Valo ne zaman? Valo saat dokuz gibi İbrahim. Yarın da cumartesi Allah'ın inanın gelirsiniz artık. Kim öldü yanımda? Nereye gittin? Kan gitti mi?
Bekle atlamışsın.
Atlamayayım mı? Kana kaldı bize beş gittik. Ya Allah. Dere tepe düze düze. Ay, ay. Nereye attım ki? Ben bunu attım öldürteyim. Dur. Beni, beni illa duymuyor bu. Abraya gidelim. Koleksiyon dur. Ne, ne abi ne ya?
Dur dur atlama.
La kim attır?
Bekle beni.
Senin bekleyeyim. Çayır çimen geze geze. Belki başı dolana. Abi ne der?
Ha geldim geldim geldim.
Atayım mı? La ben işaret de koyamıyorum ki. Nasıl işaret koyacak? Abi kol ne tuhaf la. Neyse beni takip etsin yeter, ölmesin.
Oyun renderlanmadı, haberin olsun.
Aa beş gittik. Allah'ım sen bize fırsat ver ya Rabbim. Öldürürüm. Allah'ım sen bize fırsat ver. Seni bir taşıyayım. Ben kendim taşıdım, sen kaldın. Dur.
Yanına geldim. Taşı.
He he hemen taşıyacağım.
Taşıyorum ben de. Oyunun renderlanmadı. Oyunun renderlanmadı. Dur şöyle.
Buraya gel la. Gel la. Ha, benim başım aldı, başım düze bayrağa düşüyor. Ben neydim ya Rabbi? Suçum neydi? La dur elma atayım da iyi ola iyi. La bal atayım mı bal? Ha mısır. Sevmezsin ama. Dur. Dur. Bozuldu hep. Neyse. Allah sen bize fırsat ver. Atula işte. Adam mı geldi la? Ya Allah. Arabada ben evde on beştir. Gelmiyor. İyi ses verdim ha. Aha. Ha bak. Ula. Ula kan. Aa, bizim bizimkiler bizimkiler şeye düşür dur. Baskın yedim, baskın yedim sonra.